Günaydın. Yine uykusuz bir gece. <laughs> Ben de baya baya arkadaşlar şeye başladı. Dönüş heyecanı başladı. Çıkalım dışarı şöyle. Bunu kapıyı. Motorcum baksanıza hava ne kadar sisli. Şu karşıda bir yerde bakery var yazıyor, pastane. O tarafta mı bu tarafta mı ona bakacağım. Ev böyle çok yol üzeri olmasına rağmen aşırı şirin. Çok tatlı. Şura mı acaba? Ben gerçekten anlamıyorum. Normalde bugün mesela sabah e, sete on dört derece, akşama doğru yirmi iki derece gösteriyordu. Ama hava o kadar kapalı ki şu an. Hiç öyle bir hava olacakmış gibi değil. Hoş bir iki yüz üç yüz kilometrem var oraya kadar ama yaklaşık. Pepsi arıyor. Hemen bir şey alacağım. Sonra çay içip çıkacağım arkadaşlar. Ha, burada da yenebiliyormuş aslında. Hmm. Güzel bak, bir sürü <laughs> şey ekmek ekmekleri sarmışlar, paketlemişler. Şu çok da büyük ya ekmekler.
Bonjour. Et moi, je te dis bisous, c'est... Bonjour.
Bonjour. Do you have something with cheese and tomato and vegetables here? Sandwich.
Uh, cheese.
Cheese. Okay, that will do.
Uh, three cheese.
Yeah, yeah, yeah. Okay, it's okay. It's mine. Okay. <laughs>
Hein? Bonne journée.
Bunu bir yerde daha görmüştüm.
Au revoir.
Bak parayı buradan koydurdu. Oradan para üstü aldım.
Madame Doucement. Bonjour, madame.
Thank you.
Au revoir.
Bye. O kadar büyük ki böyle şey somun ekmek almış da eve gidiyorum. Burası şey değil ama böyle çok gezmelik bir ortam değil. Güzel olan şimdi şurada iki dakikaya arkadaşlar şu göbek var ya karşıda. O göbekten dışarı çıkıyor olacağım. Şuradan herhalde sağa dönünce direkt yola bağlanmış olacağım. Güzelliği o buranın. Ya ben bunu çok yapıyorum. Bir yer görüyorum, vuruluyorum, sonra o hedefe doğru koşuyorum. <laughs> Çok beğendim. Ev çok rahattı. Çok güzeldi. Bu da bence bu turun bir parçası. E bununla ilgili zaten ayrı bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Bu konaklama yerleriyle alakalı. Böyle daha güzel. Yani daha dinlendiğimi hissediyorum. Mutlu oluyorum bir de. Böyle çıt diye ev koymuşlar buraya. Dün size evi detaylı gezdirmedim. Çay suyumu koyayım. Ay çay yapmaya da bir şey yok. Ha, varmış kettle yukarıda.
Önce kettle'a su koyacağım ama ben, benim boyum yetişmiyor. Ev o kadar zevkli döşenmiş ki bir de gerçekten yok yok. Ee, peki ben kettle'ı nereye takıyorum? Hayır. Ha, bak buradaymış. Bak bunu da göstereyim. Bak şuraya şundan koymuş priz. Burada U S B girişleri var. Burada normal. Hem şık duruyor. Dedim ki bunu düşünememiş olamazlar. Ve o priz şey aşağı iniyor bu arada. Hani komple zemin gibi oluyor. Şimdi size detayları gezdirmek istiyorum. Banyoyu göstermeyeyim. Orayı biraz <laughs> dağıttım. Burayı da size çekeceğim diye topladım. <laughs> Bak bu yatak. Yatak başlıkları falan çok cozy bir ortam ya. Çok güzel. Severim ben böyle yerleri. Benim şey gibi karavanı da ben bu tarz döşemiştim. Hasırlar falan. Çok güzel olmuş. Şurada oda kokusu var. Ütü masası. Şurada ütüyü koymuş. Şöyle hep hasır detaylarla süslemiş. Koltuk öyle. Ya şeyde bir harmoni var. Şurası çok tatlı. Baksana şu kısımlara falan. Bayıldım ya. Tallinn'den sonra en favori yerlerden biri oldu. Banyo da bu arada hep hasırlı falan. Güzel. Sizde de şey oluyor mu ya? Böyle yerlerde kaldıktan sonra hep işte ben de Airbnb işleteyim, ben de bir odamı vereyim falan diye. <laughs> Gerçekten hep o hayaller süslüyor şu an aklımı. Çünkü gördüklerimi böyle toparlayıp böyle çok güzel bir şey çıkabilir ortaya. Belki o günler de gelir bana misafir olursunuz arkadaşlar. Öyle değil mi? Bayağı saat kaçı gördüm ya? Beş buçuğu gördüm. Çünkü mental olarak artık turu bıraktım. Ee, İstanbul heyecanı da var tabii ki. Özellikle inşallah Pompon'a kavuşacağım. Onun heyecanı var. Ama şöyle göstereyim. Egzaması olanlar bilir. Son iki gündür ellerim kaşınmaya başladı. Bir buçuk aydır hiçbir şey yok ben buradayken. Çünkü her insanın hayatında olduğu gibi benim hayatımda da bazı sıkıntılar ve uğraşmam gereken şeyler var. Ee, burada şu karar vermiştim.
E, şu an turdasın, orada değilsin, yapacak hiçbir şeyin yok. O yüzden onu düşünme. Bunu gerçekten burada becerebildim. Gerçekten. Önceden daha takıntılıydım bu tür şeylerden. Bir sıkıntı olduğunda genelde e, ona odaklı yaşardım. Diğer şeylerden keyif alamadığım zamanlar olurdu. Ama bu turu çok şükür hiç ziyan etmedim. Ama son iki gündür e, elim kaşımaya başladığında anladım ki ben stres yapıyorum şu an dönerken. Ya güzel heyecan da var tabii ama bakalım ne oluyor. Tabii turu da boşa yapmadık. Bazı kararlar da verildi. Şimdi çayımı içeyim, geri kalanını toplayayım. Arkadaşlar sonra e, yola çıkayım. Ya aslında dün bir rota buldum. Buradan giderken motosiklet rotası. E, güzele de benziyor ama hmm, şu an hava çok sisli. E, orası biraz ara yol diye görünüyor. O yüzden çok güvenemedim. Hani o riski alayım mı şu an? Havada patlayacak gibi de. Ee, ve yarın motosikleti teslim etmem gerekiyor. Yani bugünü de çok riske atasım yok açıkçası. Artık şey planım bitti diyorum ya, yani motorla bir yere gideyim, yeni bir yer göreyim. Şu an hedefim nasip olursa sağ salim Sete'ye ulaşmak. Ee, orada da güzel bir yer tuttum. <laughs> Orada çok güzel. Ee, oraya ulaşmak. Akşamında da inşallah güzel bir yer bulurum. Güzel bir yemek yemek istiyorum. İzin verirlerse buradakiler Fransa kısmı çekerim. Ee, bu gemiye yükleme olayları. Ben de Fransa'dan ilk defa vereceğim. Ee, gelişi izlediniz mi bilmiyorum ama gelişte de e, Pendik'ten Trieste limanına göndermiştim motosikleti. Onu izlemediyseniz e, ilk bölümde o. Ay niye heyecanlıyım ben? Özetle böyle. Şu demlensin sonra let's go. Bak şimdi uzun bir yolculuk yapmışsın. Kilometrelerce. Şurada oturup dinlenmek gibisi var mı? Televizyon da şey Netflix'te falan. Sadece şey internet üstünden çalışıyor. Bakayım burada keşfete düşmüş mü? Fransa çok güzelmiş arkadaşlar. Çok beğendim. Hmm, hepsinde giriş yapman gerekiyor herhalde. Niyeyse bilmiyorum. Fransa bana soğuk gelirdi. Ee, ama buralarda motor kullanırken hiç öyle hissetmedim. Yani şey yapıyorum, dur diyorum buraları harcama şimdi. Buraya daha rahat bir zamanda geleceğiz inşallah. O zaman gezeriz diye. Beğendim ya, Fransa'yı da çok beğendim. Yani Allah'a şükür çok büyük bir zorlukla karşılaşmadım ya. Ya da çok büyük bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Hatta Ee, maşallah diyeyim de. En sıkıntısız yolculuğum buydu herhalde. Gerçekten buydu. En rahat, free. İnşallah bakalım. Yani ama tabii motosikleti Yalova'dan alıp eve otoparka koyana kadar tur bitti demeyeceğim. Henüz bitmedi çünkü. Ee, ama içimde böyle garip bir his var. Bak şimdi uzun bir yolculuk yapmışsın. Kilometrelerce. Şurada oturup dinlenmek gibisi var mı?
Benzin almayacaktım. Dinlenmeye durdum. Baksana ne kadar güzel dinlenme yeri. Daha doğrusu benzinliğin arkası. Şuradan da bir şey alayım içmeye. Yani bir saat on beş dakika mı öyle bir şey kaldı sanırım. Şeye, seteye. Hava sıcak. Fransa'da şeyi ya psikolojik öyle düşünüyorum. Kafamda öyle kaldığı için buradaki arkadaşlar. <laughs> E, sanki Fransızlar işine gelmeyeni anlamıyor. <laughs> Yani hani İngilizce konuşmuyorlar ve İngilizce konuşmak istemiyorlar bu arada. E, ve şey konuşuyor mesela, anlaşıyoruz. Böyle bir şey soruyorsun. E, işine gelmiyorsun. Hmm, I don't speak English diyorlar. <laughs> Ay. Dün gece ne oldu onu anlatayım da öyle yola gideyim. Uyumuyordum, bir şu kartlarımı ödemelerimi yapayım vesaire diye gece kartlara girdim hesabıma. Bir baktım arkadaşlar ki benim burada günlük harcamalarım genellikle işte benzin, yeme içme. Yani tutarlar on yedi euro, yirmi euro gibi hani küçük rakamlar. Ee, bir baktım kartımdan bir yüz elli euro çekilmiş aynı gün, dün yani. Bir de iki yüz euro çekilmiş. Allah Allah dedim, ben ne yaptım bu parayı? Hani büyük bir şey de yapmadım ki, kaldığım oteller de hiçbiri o kadar pahalı değil. Ee, sonra şey o gecenin şeyle gece saat üç bu arada. Sonra işte baktım slip kısmına girdim kredi kartının. İşte Google'dan baktım, benzinlik çıktı her ikisi de. Farklı farklı benzinlikler ama. Neyse ne oldu falan filan derken şey, e, sonra işte Google'a girdim, yazdım böyle böyle, hani provizyonda bekliyor bu arada her ikisi de ve gün içinde yaptığım tüm harcamalar provizyonda. E, Fransa'da bu çok oluyormuş. Daha doğrusu Fransa'da bu oluyormuş arkadaşlar. E, böyle şey bazı forumlara girdim. Fransa'daki benzinlikler senden tam benzin tutarını alana kadar kartına bloke koyuyormuş. Belli bir miktar, işte yüz elli euro ya da iki yüz euro gibi artık ne kadarsa. Provizyonda durduğu sürece kartındaki o limiti kullanamıyorsun. Yani ben üç yüz elli euroyu o provizyon kalkana kadar kullanamayacağım. Çok saçma. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. sekiz gün süren varmış bu provizyonun kalkması. Öyle yazmışlar yani. Ben daha bakmadım dün geceden bu yana provizyon kalktı mı diye ya da işte doğru tutar çekildi mi diye.
En azından nereden çekildiğini biliyorum. Hani bir hırsızlık ve vesaire bir şey olmadığını biliyorum. Ee, umarım uğraşmak zorunda kalmam. Ee, bu videoyu yayınladığımda da herhalde konu bir şekilde çözülmüş olur. Şeyde alta da yazarım ne olduğunu. Hani bilginiz olsun, Fransa'da böyle bir şey başınıza gelirse buradaki benzinlikler bunu yapıyormuş. Benim heh, şeyi almadım. Bayağı şurada var ya, şurada bir saat oturdum. Artık şeye İstanbul planlamalarım başladı. Yani kendimle ilgili. Yakın bir zamanda yeni bir tur planım yok. Çünkü böyle bir kargaşa içine girecek gibiyim. Hayırlısı olsun. Hakkımda, hakkımızda hepimizin. Şunu bağlayayım da. E, Fransa'da evi dün gece tuttum. Yine güzel bir tatlış bir yer. Mesela herhalde en pahalı bu gece kalacağım Sete'de. yetmiş altı euro. En pahalısı bu olacak. Ee, yani artık son gecem olduğu için çok da bakmadım açıkçası. Ben burada Avrupa turu adı altında yaptığım son gece olduğu için böyle tam hayalimdeki gibi bir balkon teras, tam bir Fransız evi. Ee, daha uyguna vardı tabii ki ama daha uygun olanlar da benim sevdiğim tarzda değildi. Dedim ki boş ver. <laughs> Bir kere geldik dünyaya diye diye arkadaşlar. <laughs> Neyse hadi ben gidiyorum. Bak bunu unutmayayım. Benden normalde on üç euro çekmesi lazım. İkinci bir konu da şu gişelerde ticket veriyor ya sana, sonra kilometre yapıyorsun yapıyorsun yol için ödüyorsun bir sonraki gişede. Bazı gişeler sanırım motosikleti tam görmüyor. Kapıyı açmıyor ticket'ı verip. Öyle durumda da e, ticket yani otomatik vermesi lazım seni görünce. O durumda da hemen help butonuna basıp yardım butonuna ticket please dersiniz. Hemen veriyorlar zaten. Açıyorlar. Öyle genelde şehir merkezi, sanırım Nimes var buralarda. Şehir merkezlerine yakın yerlerde hep böyle bir trafik oluşuyor. Yani yol verdiklerini görünce ben de aralara dalıyorum arkadaşlar. Çünkü çekiliyorlar sağa sola.
Hmm, bakalım ne kadar çekecek. iki saat, ne iki saat ya? İki buçuk saattir yoldayım. Böyle bunların da dibine girmemek lazım ya. Ben yine de geride durayım. Halledeceğiz. Thank you. Kaç euro? yirmi dört euro mu on euro mu? Thanks. Neden acaba? Millet çatır çatır ödeyip geçiyor. Sete bayağı liman şehri gibi. Liman bölgesine geldim. Sol tarafta büyük gemiler. Benim gemi de muhtemelen orada bir yerde. Çünkü kalacağım yere beş dakika falan gösteriyor. Şurada kaç? bir nokta yedi kilometre. Burada Lidl var, market. Ay inşallah üşenmem de düzgün bir şey yemeye çıkarım şuradayken. Şu taraf sanayi bölgesi gibi, öbür taraf liman. Bura marina gibi. Ne bileyim, tekneleri park etmişler. Arkadaş herkesin de teknesi mi var? Kilometrelerdir. Baksana dolu. Şey gibi. Büyük otopark gibi. Gerçekten bak kaç kilometredir tekne dolu. Oh. Yalnız hep güneşe doğru sürdüm. Biraz kaşlarımı çatmışım. İyi, Carrefour da var. dokuz yüz metre ötede. Şimdi ev sahibi iki yüz metre ötede ücretsiz park var yazmış. Yani iki yüz metre çok. Çünkü ben tüm eşyalarımı üzerinde bırakacaktım ama burada da mecbursa böyle yapacak bir şey yok. Hmm. Sol taraf liman. Hmm. Bak buranın da havası değişik mesela. Şuradan döneceğim. Ne değişik bir göbek. Hayırdır inşallah.
Bakalım ne diyor. Bismillah. Hello.
Bonjour.
Bonjour.
Parlez français un peu?
Uh, in English, do you know English?
In English? Aïe, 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 aïe. Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Uh-huh.
In motor and bike?
Uh-huh.
Wow. Where, where, where are you? Uh, in Spain?
No, no, this is my last stop. I was on a tour.
À Tours? Yes.
Yes, Euro. I made a Europe tour. This is my seventeenth country.
Oh, seventy.
<laughs> Yeah.
Wow.
Tomorrow I'll be going with the ship.
A sheep?
Yeah, yeah. The F D S, you know?
Yes, okay. Just, just looking your bike because it's very special.
Ah, did you like it?
Yes, very special.
Yeah, you can check. <laughs>
No, no, just looking. Wow. Ça va dire et tout. Congratulations. Congratulations.
Thank you.
Very, very special.
Thank you.
Okay, thank you. Good luck.
Thanks. Thank you. Hornet'i de pazarladık bak. Ben de bir şey oldu sandım ya. Dedim yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. <laughs> Bir yerde de evin dışarıdan görseline baksaydım iyiydi. Hmm, açık otopark dediği şöyle sağlı sollu koyacağım herhalde. Hmm. Buraya giriş yok. Hmm. Ha şu. Hmm. Şu balkon. Terası vardı ama bakalım. Ay. Şimdi önce evi bulacağım arkadaşlar. Saat kaç olmuş? Dördü geçmiştir. Şimdi önce evi bulayım, binayı. Sonra motorun zincirini yağlayacağım hazır sıcakken. Ee, benzinim var artık, inşallah bir sonraki benzin Yalova'da. Lastiklere de Yalova'da bakarım diye düşünüyorum. Herhangi bir şey sezmiyorum. İyi gayet. Buraya da park edilmiyor herhalde ama. Normalde bu yol ücretliymiş. Ama motosikleti şu kaldırıma koyabilirsin dedi motorcu bir abla.
Tamam. Bak yaya da geçiyor. Süper. <laughs> Ev şu iki blok yana.